Evet, bugün yedi Mart. İşte kar dolayısıyla burada kaldık, mahsur kaldık. <laughs> Başka? <coughs> Otobüsler, telefonlar, trenler çalışmadığı için gidemiyoruz. Yine iyi, iyi oldu. Bay bay.
Çekildi mi?
Bir Çok kar.
Evet. Gerçekten bu kış çok çok kış oldu bu gece, bu kış. İki günde beri hayat felce uğradı. Yollar çok karla kapandı.
Şöyle. Hadi.
Evet.
Evet.
Stoplayayım mı?
Stop.
bin dokuz yüz seksen yedi yılının Mart ayını, İstanbul'da geçiren, günümüzde yaşı kırkın üzerinde olan kar tutkunu insanların, hayatı boyunca asla unutamayacağı, hava ve meteoroloji tutkunları için on yıllar boyunca efsane olarak adlandırılan bir kış mevsimi olarak hatırlanacak, Mart ayına denk gelmesi sebebiyle de, uzun yıllar tekrarlanması çok zor olan, aralıksız yaklaşık on beş gün süren kar, fırtına ve inanılmaz hava koşullarının gerçek hikayesini izleyeceksiniz. İstanbul'un meşhur bin dokuz yüz seksen yedi kışı Mart ayında yaşananlar ile ilgili, gazete arşivleri, eski fotoğraflar, analizler ve o günlere ait video görüntülerinden oluşan, bu konuda hazırlanmış Türkiye'nin en kapsamlı arşiv çalışması, forum atmosfer nokta com sitesinde, Serkan Sezenoğlu ve Orçun Bostancı'nın, yıllar süren araştırma ve emekleriyle oluşturulmuştu. dört Mart bin dokuz yüz seksen yedi gecesi, meteorolojinin dokuz derece sıcaklık tahmini yaptığı İstanbul, beklenmedik bir şekilde o gece sıcaklığın eksi beş dereceye kadar düşmesiyle, günlerce sürecek yoğun bir kar yağışıyla tanışmıştı. seksenli yıllarda, Beyazıt Kulesi'nde yanan ışıklar, meteorolojinin, ertesi gün için, hava tahminini yansıtıyordu. Kırmızı renk, kar habercisiydi. O gece T R T'de, Daki bir filmi oynuyordu. Filmin bitmesine yakın, pencereyi aralayanlar, inanılmaz bir kar yağışıyla karşılaşmışlardı. Ortalık, bembeyaz olmuştu. Günlerce sürecek, yıllarca hatırlanacak bir kış efsanesinin ilk anlarıydı.
Sabah gözünü açanlar, neye uğradığına şaşırmıştı. Okullar yaklaşık iki hafta boyunca kar tatili yapacaktı. Kar yağmış olması ümidiyle, perdeyi aralamak. Kar tutkunlarının en çok heyecan duydukları eylemlerden biri olsa gerek. İşte bu efsanevi ve çok güçlü ve uzun süreli blokaj olan sistemin, meteoroloji tarafından tahmin edilememiş olmasında, hem teknolojinin yetersizliği, hem sayısal model haritalarındaki eksiklik ve yetersizlik, meteoroloji uydularının yeterli alanda gözlem yapamaması, hem de bir anlamda, atmosferin çok kaotik yapıda olması ve hava şartlarının aniden değişmesi çok büyük rol oynamıştır.
Basıyorum T. Durdu tamam. T gördü. Durdu değil mi? T, T gör. Kırmızı T gördüm.
C stop diyor.
Tamam. T'yi gördüm. Stop tamam.
Sistem, Balkanların üzerindeyken, kuzeydoğuya gideceği varsayılmış, oysaki, kuzeydoğudaki yüksek basınç göz ardı edilmiştir. Ancak, şöyle bir olay var ki, yirmi sekiz Şubat bin dokuz yüz seksen yedi tarihinde polar kökenli bu oluşum, çok rahat gözlemlenmiş ve üç Mart'a kadar takip edilmiştir. Balkanlarda sıkışan sistem, Marmara'ya yönelmiş ve meteorolojinin bu kadar belirgin ve dinamik sistemi pas geçmesi elbette büyük bir hata olmuştur. dört Mart bin dokuz yüz seksen yedi gecesinde yaşamaya başladığımız meteorolojik koşullar, yirmi sekiz Şubat'ta, İzlanda'nın batısındaki güçlü Atlantik siklonunun varlığıyla, İskandinav yüksek basıncını pasifize edip, oluşumunu kaybetmek üzereyken, Sibirya'dan gelen jet akımlarıyla, güney istikametinde ilerleyerek, üç Mart günü, Balkanlara kadar gelmiş, Girit üzerinde oluşan alçak basıncın, ülkemizde Batı Karadeniz'i izleyen rotasıyla, soğuklar, Marmara'ya yönelmiş, sistemin, tam Marmara üzerinde blokaja sebebiyet verecek koşullarını oluşturmasını ve basınç konumlarının, günlerce Marmara üzerinde kilitlenmesine sebebiyet vermişti. O günlerde İstanbul'da yaşananları, bizi kırmayıp, konuya fotoğraf ve yazılarıyla büyük katkıda bulunan, Hürriyet Gazetesi eski muhabiri ve Sihirli Tur internet sitesinin kurucusu, Haluk Özözlü Bey'in anlattıklarıyla dinleyelim. Mart ayının, kapıdan baktırdığı, kazma kürek yaktırdığı kadar, sert, kış günleri gelip çatmıştı. Günlerce süren, aralıksız hızda kar yağışı başlamıştı ki, ne zaman duracağı belli değildi. Üç gün, beş gün, bir hafta geçmiş, kötü hava, Mart ayının ilk haftası bitmiş olmasına rağmen, ısrarla etkisini sürdürüyordu.
Otobüsler, yollarda kalmış, gitmekten vazgeçip, pes etmişlerdi. yüz kırk iki numaralı, Mustafa Kemal Paşa Aksaray otobüsü, Avcılar Firuzağa yolunda çaresiz kalmış, yardım bekliyordu. İstanbullulara bıkkınlık gelmiş, içlerini kasvet bürümüş, piyasa, ekonomi, eğitim, sosyal hizmetler, her şey durmuş, denizde, karada, havada, trafik felç olmuştu. Türk Hava Yolları uçakları, pistlerin kenarlarına yığılmış kar birikintilerine, kanat altındaki motorları vururum endişesi ile uçmamış, birçok sefer yapılamamıştı. İstanbul'dan Tekirdağ istikameti, Avcılar sonrasında bağlantısı kesilmişti. Kente giriş çıkış imkansızdı. Kar küremeler, tuz dökmeler, işe yaramıyordu. Gazete foto muhabirleri olarak kar fotoğrafları çekmekten, çok üşümüş, çok yorulmuştuk. Ağır vasıtalar, otobüsler, kepçeler, diğer kar araçları, Avcılar'da kilitlenmiş, birikmişti. İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Bedrettin Dalan ise, son yüzyılın en ağır kış şartları, sözleriyle tanımlamış olduğu hava olayını, yakıt ve un stoklarımız yeterli, telaşa gerek yok sözleriyle anlatmıştı. Yoğun yerleşimin olduğu kent merkezleri, baca dumanları, yol altından geçen kanalizasyon borularının sıcaklığı ve egzoz ısıları nedeniyle, karların en çabuk eridiği yerlerdi. seksen yedi kışında iki hafta boyunca yer kabuğu öylesine soğumuştu ki, karların erimesine imkan kalmamıştı. Otomobilin içinden çıkıp, kameranızı kullanmaya başladığınızda, ısı farkından dolayı kamera hemen buğulanıyordu. İşte bu fotoğraf da onlardan biri. Çektiğim bu fotoğrafta ise, şoför, aracını terk edip gitmemiş, yarı beline kadar kara saplanmış otobüsün önünde yardım bekliyor. Diğerleri ise karın keyfinde, normal şartlarda duramayacakları yerde, yatarak hatıra fotoğrafı çektiriyorlardı. seksen yedi kışının en büyük özelliklerinden biri de, çamurlaşan devasa buz kütlelerinin peş peşe gelen kar yağışlarıyla, tekrar tekrar, beyazlayarak, katman katman olmasıydı. Kent içinde az sayıda insan, sağa sola kürenmiş buz kütlelerinin, adam boyu tepeleri arasında, güçlükle yürüyebiliyordu. İki hafta süren soğuk ve yoğun kar yağışı nedeniyle belediye hizmet araçları görev yapamamış, ara sokaklarda çöp tepeleri oluşmuştu.
Dönemin İstanbul Valisi Nevzat Ayaz, gerekli ihtiyaçları karşılayan özel kuruluşlar haricindeki işyerlerinin açılmaması ve vatandaşların dışarı çıkmaması gerektiği çağrısında bulunmuştu. Kar, günlerce yerden kalkmadı. Sağda solda kara saplanan araçlar, İ E T T otobüsleri yollarda kaldı, sürücüler, yolcular perişan oldular. Çocuklar her zamanki gibi okulların kapanmasını fırsat bilip, mahsur kalan İ E T T otobüsleri çevresini oyun bahçesine çevirip, kardan adam yaparak, günlerce kar topu oynamışlardı. İki haftanın sonunda yazı işleri müdürleri tarafından İstanbul'da hayatın durduğunu anlatan bir fotoğraf istenince soluğu Beyazıt Kulesi'nde almıştım. Kulenin en zirvesine çıkıp dışarıya doğru panoramik kameramla Haliç ve Boğaz'a doğru baktığımda yaprak kımıldamıyor, beyaz, gri, mavi tonlarından başka renk görünmüyordu. bin dokuz yüz seksen yedi kışı, İstanbul. Kar yağdığı zaman, mahallede böyle kaymadıysan, çocukluğum güzel geçti deme.
İstanbul'da bu sabah başlayan kar yağışı ve saatteki hızı zaman zaman doksan kilometreye ulaşan fırtına yüzünden enerji nakil hatlarında meydana gelen arızalar oldu. Bu yüzden şehrin bazı semtlerine elektrik verilemiyor.
Denizlerimizde rüzgar Yıldız ve Poyraz'dan iki dört kuvvetinde, saatte dört on altı yer yer beş kuvvetinde, saatte yirmi bir deniz mili hızla esecek. Denizlerimiz küçük dalgalı, açıklarda mutedil dalgalı olacak. Geldik böylece bölgelerimize.
Geçecek ve hemen doğuya doğru ilerleyecektir. Bu durumda işte yanıldı, bakın sağanak dedi de güneşli hava demeyesiniz. Çünkü çok yakınınızda sağanak olabilir ya da aksi var, sağanak varken güneş olabilir.
Haberleri sunduk. Hoşça kalın.
seksenli yıllarda, T R T'nin sempatik hava durumu spikeri Ersin İmer, bir gece hava durumunun sonunda, donsuz geceler dilerim, dediği için, T R T'den ekran yasağı almıştı. Bir daha maalesef kendisini ekranlarda göremedik.
Yarınsa Trakya, Marmara, Kuzey ve esen kalınız.
T R T haberlerinde, Atatürk Havalimanı'nda seksen altı santimetre kar yüksekliği ölçüldüğü belirtildi. O dönemdeki diğer haberlerde ise, kent genelinde bir metre kar oluştuğu, yüksek kesimlerde ise kar kalınlığının dört metreyi bulduğu belirtiliyordu. Kar fırtınası on dört Mart bin dokuz yüz seksen yedi günü bitmişti, fakat karların tamamen yollardan kalkması, bir ayı bulmuştu. Karların erimesi bazı ilçelerde sellere neden oldu, düşen buz sarkıtları, vatandaşlara tehlikeli anlar yaşatmıştı. İstanbul'da yaşanan kar fırtınasından yüz kilometre ilerideki İzmit'te kardan neredeyse eser bile görülmemiştir. Sadece lokal kar yağışları oluşmuştur.
Günümüz meteorolojik bilgileriyle, o günkü hava olayını tekrar yorumladığımızda, muhtemelen sistem içerisinde Karadeniz üzerinden gelen deniz etkili kar yağışları, mezosiklon veya vortex oluşumuyla, saatlerce, hatta günlerce İstanbul Boğaz hattında oldukça yoğun kar yağışlarına sebebiyet vermiştir. Sistemin tam merkezi, İstanbul'un Avrupa yakası kuzeyindeki Terkos Karaburun'dan, Anadolu yakası kuzeyinde, Şile'ye kadar olan bölge, güneyde ise Silivri'den İzmit'e kadar olan bölge içindedir. Hatta İstanbul içinde bile, yağış şiddetinde büyük farklılıklar gözlemlenmiştir. Şöyle ki, Sarıyer Boğaz hattına ilk dört günde düşen yağış miktarına göre kar kalınlığı seksen ila yüz yirmi santimetre arası iken, diğer bölgelerde elli ila seksen santimetre arası gözlemlenmiştir. seksenli yıllardaki bol karlı havalara alışmış bir kar delisi olarak, sanırım iklim değişikliği etkilerinin sonucu gereği, global ısınma sonucu, nispeten karsız geçen sonraki yıllar, seksen yedi kışının diyetini ödemekle geçti. seksen yediyi benim yaşımda herkes hatırlar. Yıllar geçti, her zaman, her yağan karın seksen yedi ile kıyaslaması yapılır ama, bir daha asla bir seksen yedi kışı olmadı. Geçtiğimiz yıl, yani iki bin yirmi iki yılı Mart ayında, seksen yediden otuz beş yıl sonra, birkaç günlüğüne de olsa, yerde tutan ciddi bir Mart sistemi alsak da, seksen yedi gibi uzun süreli sistemi, bir daha görebilmeyi, biz kar delileri olarak, sanırım ömrümüzün sonuna kadar sürekli umut edip, her gelen karlı sistemle, kıyaslamaya devam edeceğiz. Belki de, çocukluğumuza ait anılar, hep güzel hatırlandığı için, bir daha asla seksen yedinin yeri, seksen yediyi doyasıya yaşayan İstanbullu nesiller için, hiçbir zaman dolmayacak.